Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Kartepe'deyim. Görmüş olduğunuz gibi bu sene kar yağmadı. Yağan kar da bu kadar. Onu da size çekeyim. Kanalımda göstereyim diye. Buralara kadar geldik İstanbul'dan. İşte ormanın belli bölümlerinde bu kadar kar kalmış. Çekim yapan eşim, oğlum Taha, YouTuber. Ayrıyetten kanalına abone olursanız sevinirim.
Ne çekiyor?
Evet dostlarım, ağaçlar neredeyse yaprak açacak. Yani kış mevsiminde yazı yaşıyoruz. Evet, insanlar da çok akın akın gelmişler buraya. Evet, burada bir baraka var, göstertir misiniz? Evet, barakaya doğru gidiyorum. Ne karşılayacak bizi? Evet, burada evet, biraları içmişler, atmışlar. Ve baraka burası. Evet.
Çıkmış.
Taha, sen ne yapıyorsun oğlum?
Kar kütlesi alıyor. Anne kap var mı? İstanbul'a gitmedi. İstanbul'a
Evet, kar bu kadarcık.
kar işte.
Evet, Taha'yı da göstertirsen elindeki kar.
Gördü.
İstanbul'a getireceğiz. Kar özlemi çekenler.
Kap var mı? E git buzdolabı. Ananı yarısı düştü.
Evet, 2023'ün ilk karı benim kanalımda.